Teknodostlar, elektronik cihazlarınızın dostu. Balıkesir'de yaşıyor ve elektronik cihazlarınız mı bozuldu? Endişelenmeyin, Teknodostlar yardıma hazır. Biz, iki yakın arkadaşın kurduğu, elektronik cihaz onarımı ve bakımı konusunda uzmanlaşmış bir ekibiz. Tutkumuz, teknolojik cihazlarınızı eski haline getirmek ve size kesintisiz bir dijital deneyim sunmak. Teknolojinin hızla geliştiği günümüzde elektronik cihazlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, hepsi günlük hayatımızı kolaylaştırıyor. Ancak bu cihazlar zaman zaman arıza çıkarabiliyor ve bu da büyük bir sorun haline gelebiliyor. İşte tam da bu noktada Teknodostlar devreye giriyor. Biz, yılların verdiği deneyim ve uzmanlıkla her türlü elektronik cihazınızın onarım ve bakımını gerçekleştiriyoruz. Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutuyor, hızlı, güvenilir ve uygun fiyatlı hizmet sunuyoruz. Teknodostlar olarak sadece onarım hizmeti vermekle kalmıyor, aynı zamanda teknolojik konularda danışmanlık da sağlıyoruz. Yeni bir cihaz almadan önce veya cihazınızla ilgili herhangi bir konuda bize danışabilirsiniz. Teknodostlar olarak geniş bir hizmet yelpazesi sunuyoruz. Akıllı telefonunuz mu kırıldı? Tabletinizin ekranı mı çatladı? Dizüstü bilgisayarınız mı yavaşladı? Masaüstü bilgisayarınız mı açılmıyor? Hiç endişelenmeyin. Uzman ekibimiz tüm bu sorunları çözmek için hazır. Telefon, tablet, laptop ve masaüstü bilgisayar onarımı konusunda uzmanız. Yazılım sorunlarından donanım arızalarına kadar birçok problemi çözüme kavuşturuyoruz. Ekran değişimi, batarya değişimi, anakart tamiri gibi karmaşık işlemleri de başarıyla gerçekleştiriyoruz. Hizmetlerimiz sadece onarımla sınırlı değil. Aynı zamanda proje bazlı devre tasarımı ve montajı da yapıyoruz. Elektronik projelerinizde size destek olabilir, özel çözümler üretebiliriz. Hayal gücünüzü sınırlamayın, fikirlerinizi bize anlatın, gerisini Teknodostlara bırakın. Teknodostlar olarak uygun fiyat politikamızla da öne çıkıyoruz. Kaliteli hizmetin pahalı olması gerekmediğine inanıyoruz. Bu nedenle tüm hizmetlerimizde en uygun fiyatları sunmaya özen gösteriyoruz. Hizmetlerimiz hakkında detaylı bilgi almak ve fiyat teklifi istemek için bize telefon, e-posta veya web sitemiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Müşteri temsilcilerimiz tüm sorularınızı yanıtlamaktan ve size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaktır. Müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden önemlidir. Bu nedenle kullandığımız yedek parçaların kalitesine ve işçiliğimize güveniyoruz. Yaptığımız tüm onarımlar garanti kapsamındadır. Böylece cihazınızı gönül rahatlığıyla bize emanet edebilirsiniz.
Section 4. Kalite ve güven esaslı hizmet. Teknodostlar olarak işimizi severek ve özenle yapıyoruz. Her cihaz bizim için özeldir ve en iyi şekilde tamir edilmeyi hak eder. Bu nedenle sürekli olarak kendimizi geliştiriyor, en son teknolojileri takip ediyor ve en iyi hizmeti sunmak için çalışıyoruz. Güvenilirlik bizim için olmazsa olmazdır. Cihazlarınızı bize teslim ettiğinizde gerekli özeni göstereceğimizden ve gizliliğinize saygı duyacağımızdan emin olabilirsiniz. Tüm işlemlerimiz şeffaf bir şekilde yürütülür ve müşterilerimiz her aşamadan haberdar edilir. Teknodostlar olarak hedefimiz, Balıkesir'de elektronik cihaz onarımı denildiğinde akla ilk gelen isim olmak. Bunu da müşteri odaklı yaklaşımımız, kaliteli hizmet anlayışımız ve uygun fiyat politikamız başaracağımıza inanıyoruz. Section 5. Teknolojik çözümler için bize ulaşın. Teknodostlar olarak, Balıkesir'de elektronik cihazlarınızla ilgili tüm ihtiyaçlarınız için yanınızdayız. İster telefonunuzun ekranı kırılsın, ister bilgisayarınız virüs kapsın, ister özel bir elektronik proje geliştirmek isteyin, uzman ekibimiz size yardımcı olmak için hazır. Bize telefon, e-posta veya web sitemiz aracılığıyla kolayca ulaşabilirsiniz. Teknolojik sorunlarınızı çözmek ve size kesintisiz bir dijital deneyim sunmak için sabırsızlıkla bekliyoruz. Teknodostlar, elektronik cihazlarınızın dostu.